Oh.
Let's see how. Uh-oh, he's chewing.
Uh-huh. That would be amazing if he did it though.
Oh! Happy llama, sad llama, mentally disturbed llama, super llama, drama llama, big fat llama, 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 llama.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu güzeller güzeli Afraa Saraçoğlu'nun story paylaşımlarını sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Güzeller güzeli oyuncumuz arkadaşlarıyla birlikte tatil görüntüleri yayınlamaya devam ediyor. Story paylaşımlarından eğlenceli videolar, yepyeni görüntüler paylaşan güzeller güzeli oyuncumuzun yeni tatil paylaşımları, gündelik short video paylaşımlarını sizler için getirmeye devam edeceğim. Eğer sizler de sevilen oyuncularımızdan birbirinden yeni paylaşımları anında izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Afraa Saraçoğlu ve sevgilisi Mert Ramazan Demir'den muhteşem haber ve bilgileri kanalımda yerleştirmeye devam ediyorum. Eğer yepyeni haberleri anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.